Hatime. Gayet ehemmiyetli bir nükte-i icaziyeye dair birden ihtiyarsız, mağripten sonra kalbe ihtar edilen ve Sure-i Kul Eûzü bi Rabbil Felak'ın zahir bir mucize-i gaybiyesini gösteren uzun bir hakikate kısa bir işarettir. Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'udhu bi rabbil felak min şerri ma halak ve min şerri gâsikin izâ vekab ve min şerrin neffâsât fil ukad ve min şerri hasidin izâ hased. İşte yalnız mana işari cihetinde bu sure-i azime-i harika kainatta adem alemleri hesabına çalışan şerirlerden ve insi ve cinni şeytanlardan kendinizi muhafaza ediniz. Peygamberimize ve ümmetine emrederek her asra baktığı gibi mana işaresiyle bu acip asrımıza dahi ziyade belki zahir bir tarzda bakar. Kur'an'ın hizmetkarlarını istiazeye davet eder. Bu mucize-i gaybiye beş işaretle kısaca beyan edilecek. Şöyle ki, bu surenin her bir ayetinin manaları çoktur. Yalnız mana işaretiyle beş cümlesinde dört defa şer kelimesini tekrar etmek ve kuvvetli münasebet-i maneviye ile beraber dört tarza, dört tarzda bu asrın emsalsiz dört dehşetli ve fırtınalı maddi ve manevi şerlerine ve inkılaplarına ve mübarezelerine aynı tarihiyle parmak basmak ve manen bunlardan çekininiz emretmek elbette Kur'an'ın i'cazına yakışır bir irşad-ı gaybidir. Mesela başta Kul e'udhu bi rabbil felak cümlesi bin üç yüz elli iki veya dört tarihine hesab-ı ebcedi ve cifirle, cifriyle tevafuk edip nev-i beşere en geniş hırs ve hasetle, nev-i beşerde en geniş hırs ve hasetle ve birinci harbin sebebiyle vuku'a gelmeye hazırlanan ikinci harbi umumiye işaret eder. Ve Ümmet-i Muhammediye'ye aleyhissalatü vesselam manen der, bu harbe girmeyiniz ve Rabbinize iltica ediniz. Ve bir manayı remzi ile Kur'an'ın hizmetkarlarından olan Risale-i Nur şakirtlerine hususi bir iltifat ile onların Eskişehir hapsinden dehşetli bir şerden aynı tarihiyle kurtulmaz, kurtulmalısına, kurtulmalarına ve haklarındaki imha planının hakim bırakılmasına remzen haber verir. Manen istiaze ediniz, emreder gibi bir remz, remiz verir.
Hem mesela min şerri ma halaka cümlesi şedde sayılmaz bin üç yüz altmış bir ederek bu emsalsiz harbin merhametsiz ve zalimane tahribatına Rumi ve Hicri tarihiyle parmak bastığı gibi aynı zamanda bütün kuvvetleriyle Kur'an'ın hizmetine çalışan Nur şakirtlerinin geniş bir imha planından ve elim ve dehşetli bir beladan ve denizli hapsinden kurtulmalarına tevafukla bir mana remzi ile onlara da bakar. Halkın şerrinden kendinizi koruyunuz, gizli bir ima ile der. Hem mesela en-neffâthât fil ugadi cümlesi şeddeler sayılmaz. bin üç yüz yirmi sekiz eğer şeddedeki lam sayılsa bin üç yüz elli sekiz adediyle bu umumi harpleri yapan ecnebi gaddarların hırs ve hasetle bizdeki hürriyet inkılabının Kur'an lehindeki neticelerini bozmak fikriyle tebeddülü saltanat ve Balkan ve İtalyan harpleri ve birinci ve ikinci Harbi Umumi'nin patlamasıyla maddi ve manevi şerlerini siyasi diplomatların radyo diliyle herkesin kafalarına sihirbaz ve zehirli üflemeleriyle ve mukadderat-ı beşerin düğme ve ukdelerine gizli planlarını telkin etmeleriyle bin senelik medeniyet terakkiyatını vahşiyane mahveden şerlerin vücuda gelmeye hazırlanmaları tarihine tevafuk ederek en-neffâthât fil ugadin tam manasına tetabük eder. Hem mesela ve min şerri hasidin izâ haset cümlesi şedde ve tenvin sayılmaz. Yine bin üç yüz kırk yedi edip aynı tarihte ecnebi muahedelerin icbarıyla bu vatanda ehemmiyetli sarsıntılar ve felsefenin tahakkümüyle bu dindar millette ehemmiyetli tahavvüller vücuda gelmesine ve aynı tarihte devletlerde ikinci Harbi Umumi'yi ihzar eden dehşetli hasetler ve rekabetlerin çarpışmaları tarihine bu mana işari ile tam tamına tevafuku ve manen tetabuku elbette bu kutsi surenin bir lamay i'cazı gaybisidir. Bir ihtar. Her bir ayetin müteaddit manaları vardır. Hem her bir mana küllidir. Her asırda efradı bulunur. Bahsimizde bu asrımıza bakan yalnız mana işari tabakasıdır. Hem o külli manada asrımız bir ferttir. Fakat hususiyet kesbetmiş ki ona tarihiyle bakar. Ben dört senedir bu harbin ne safahatını, ne de neticelerini ve ne de sulh olmuş olmamış bilmediğimden ve sormadığımdan bu kutsi surenin daha ne kadar bu asra ve bu harbe işareti var diye daha onun kapısını çalmadım.
Yoksa bu hazinede daha çok esrar var olduğu Risale-i Nur'un eczalarında, hususan Rumuzat-ı Samaniye risalelerinde beyan ve ispat edildiğinden onlara havale edip kısa kesiyorum. Hatıra gelebilen bir sualin cevabıdır. Bu lema-i i'caziyede, baştaki min şerri mâ halak'ta hem min hem şerri kelimeleri hesaba girmesi ve ahirde ve min şerri hasidin izâ hased, yalnız şerri kelimesi girmesi ve min girmemesi ve ve min şerrin neffâsât fil ukad ikisi de hesap edilmemesi gayet ince ve latif bir münasebete ima ve remiz içindir. Çünkü halklarda şerden başka hayırlar da var. Hem bütün şer herkese gelmez. Buna remzen baziyeti ifade eden min ve şerri girmişler. Hasit, haset ettiği zaman bütün şerdir. Baziyete lüzum yoktur. Ve enneffâsât fil ukad remziyle kendi menfaatleri için küre-i arza ateş atan üfleyicilerin ve sihirbaz, o diplomatların tahribata ait bütün işleri aynı şerdir diye daha şerri kelimesine lüzum kalmadı. Bu sureye ait bir nükte-i i'caziyenin haşiyesidir. Nasıl bu sure beş cümlesinden dört cümlesiyle bu asrımızın dört büyük şerli inkılaplarına ve fırtınalarına mana-i işariyle beraber aynen öyle de dört defa tekraren min şerri şedde sayılmaz kelimesiyle alemi İslamca en dehşetli olan Cengiz ve Hülagu fitnesinin ve Abbasi devletinin inkıraz zamanının asrına dört defa mana işariyle ve makamı cifri ile bakar ve parmak basar. Evet, şeddesiz şerri beş yüz eder. Min doksandır. İstikbale bakan çok ayetler hem bu asrımıza hem o asırlara işaret etmeleri cihetinde istikbalden haber veren İmam Ali radıyallahu anh ve Gavs-ı Azam Kuddise Sırruhu dahi aynen hem bu asrımıza hem o asra bakıp haber vermişler. Gâsıgın idâ ve gab kelimeleri bu zamana değil, belki Gâsıgın bin yüz altmış bir ve idâ ve gab sekiz yüz on ederek o zamanlarda ehemmiyetli maddi manevi şerlere işaret eder. Eğer beraber olsa miladi bin dokuz yüz yetmiş bir olur. O tarihte dehşetli bir şerden haber verir. yirmi sene sonra şimdiki tohumların mahsulü ıslah olmazsa elbette tokatları dehşetli olacak.